Ayaklarını uzat babacığım. Nerede ayağın? Uzat ayaklarını.
Emir azıcık geriye. <laughs> Hadi yarışa hazır mısınız?
Hazırız.
3 deyince oldu mu?
Dur.
1, 2, 3.
Bir. İki.
Allah! Ya benim ama gitmiyor.
Niye gitmedi o?
Ben
Kar biriktirmiş o. O zaman bir daha yapın. Emir sen azıcık o taraftan yap.
Das geht nicht. Benimki gitmedi. Kaputt. Teyzem dedi ki bu yarış sayılmaz.
<laughs> Ben öyle demedim. Bir daha kayalım dedim.
Bu yarış sayılmaz.
İyi hadi Emir'inki kaymadı doğru düzgün. Bir daha yarışın. Kadir kaç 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 kaç.
Hadi. Niye benim yerime geldin kız?
<laughs> Bak da oradan iyi kayıyorsun değil mi Esila? <laughs>
Benimki şu an bayağı kayıyor.
Hadi tekrar. 1,
Dur dur. Bir. Mai.
2.
Şahin dur dur. Bir.
Hayır, hayır.
İki. Üç. Güle güle Esila. <laughs>
Bu gitmiyor ya.
<laughs> Ne oldu Emir?
Gene biz kazandık.
Evet.
Gene biz kazandık.
Bu gitmiyor.
Gene geldi. Bu gene gelememiş.
Bence o zaman bir de koşarak yarış yapın şuraya.
Hayır.
Niye?
Evet.